Arkadaşlar selamlar. Bugün Burdur Bucak'tayız. Kolay gelsin yakışıklı usta.
Sağ ol, sağ ol ustam.
Hadi sen çalış, biz seni çekelim. Selam millet. Bucak'tan selamlar. Bucak Belediyesi'nin çalışmalarını çekiyorum sizler için. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizleri mutlu ederim. Altyapı çalışmaları. Eskiyi sök, yeniyi tak. Evet, şöyle ustamızı da görelim. Düt de gitsin, düt de. Dolan kamyon gitsin, boşları gelsin lütfen. Biraz ustamıza yaklaşalım, sohbet edelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? İş makinelerine fazla yaklaşmamak lazım ama ben izin alıp yaklaşacağım.
İnşallah unutmayız usta.
Kolay gelsin, nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi ustacığım.
Maşallah, hizmete devam çalışmaya.
Aynen, aynen.
Kolay gelsin, tutmayayım sen hadi.
Elimizden ne gelirse o.
Süper.
Sağ ol ustam.
Arkadaşlar bugün yine bol bol gezeceğim. Bulduğum her yerde bu gibi çalışmaları, iş makineleri, bekoloderlar, eskavatörler, inşaat, gezi, vlog, tarım, traktör, ne bulursam, inşaat çalışmaları, araba bakımları, ne bulursam çekip atmaya devam edeceğim. Kanalı takip edin, kanalları takip edin. Çeşit çeşit sizler için öğretici, eğitici, eğlenceli birçok video çekeceğim. Kamyon çalışmaları, dereler, koyunlar, köpekler, her şeyi ne bulursam çekip atacağım. Özellikle inşaatlarda işler nasıl yapılır, iş makineleriyle işler nasıl yapılır hepsini çekeceğim. Bakın şimdi Pi çalıştı, hemen yanına gidiyorum. Pi.
Arkadaşlar bu bir pi. Bucak Belediyesi. Vallahi ne diyeyim, her yerde yok. Bir Bucak'ta var. Bir Bucak Belediyesi'nde var. Onlar da altyapı çalışmaları, altyapı hizmetine devam ediyorlar. Ben de yakaladığım yerde çekmeye çalışıyorum. Bakın işte. Hemen orada yakışıklı. Yerli bir makine bu arada. Piyasada yeni. Kullanan arkadaşlar memnun. Bilgi olsun diye aktarıyorum. Ben kendim kullanmadım ama kullanan arkadaşlar memnun. Arkadaşlar hazır mısınız? Damper izleyeceğiz. Damper kaldırma. Hemen gidiyoruz. Direkt kanalın içine. Adem Bey kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum Kerem Usta. Devam et. İndir.
Wow. Hadi bakalım Pi. Gücünü göster bize. Benim makine zoom biraz yakından çekiyor. O kadar da yakın değilim yani. Wow. Neyse. Biraz dalgalanma olacak. Kapatıp açtım zannettim ama kapatmamışım. Aa, bir kamyon bir kamyon kumu hemen itmiş ya.
Arkadaşlar, altyapı çalışmaları videonun başında biraz göstermiştim. Yenileme. Şöyle görüyorsunuz. Cat de orada çalışıyor. Çalışmalara tam gaz devam. Umarım beğenirsiniz.
İşte diğer nokta.
Adem Usta, nasıl gidiyor sende Instagram işleri?
İyi inşallah, devam ediyoruz.
Gezilere devam ediyorsun görüyorum.
Mesai saatlerinde çalışmaya, diğer zamanlarda gezilere devam ediyoruz.
Cezayı izlem, mesai saatinde seni konuşturuyorum bak.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Geçen hafta Hakkari'deydik.
İyi bak. Oo. Bence iyi geziyorsun. Cat'i göstermek istiyorum size arkadaşlar. Gördüm gördüm bayağı yaylaları, dağları, sürüleri. Süperdin yani. Hemen şuraya gelmiş Cat. Biraz yukarı doğru gideyim de Cat'i çekeyim sizler için şöyle uzaktan. Hey, anlaşılmıştır. Arkadaşlar, Cat'in ve Pi makinenin altyapı çalışmalarını izlediniz. Diğer videolarda hemen akabinde çekmeye devam ediyorum ne bulursam. Görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik. Kolay gelsin.
Sağ ol ustam.
Görüşürüz.
İnşallah.